Menü nasıl Murat?
Valla menü aslında çok hamur işi ve zor gibi gözüküyor ama 2,5 saatlik bir zaman diliminde değerlendirdiğim zaman yapabileceği bir menü.
Katmer var. Tiritinin galiba ekmeğini.
Evet.
2,5 saatte yapılabiliyorsa lütfen bir dener misiniz? Yani şimdi eğriye eğri doğruya doğru lütfen mantıklı yorumlar yapalım.
Ben yorumu
3 çeşit hamur açtım. Dolması, içli köftesi.
tercih yapan sizsiniz hanımefendi. Ben tercih etmedim. O zaman başka menü tercih etseydiniz.
Ya o zaman başka menü tercih et derken 2,5 saatte de evet ya olabilir diye sıradanlaştırmayalım.
Ben öyle bir üslupta bulunmadım. Öyle bir sıradanlaştırma da yapmadım. 2,5 saat diliminde yapabileceğinizi düşündüğüm bir menü dedim hanımefendi.
Sıradanlaştırmayalım lütfen. Tamam.
2,5 saat diliminde yapılabilecek bir menü diye düşündüm.
Tamam. Sizden de bekliyorum o zaman. 3 çeşit hamur açmalı.
İnşallah. Yok, ben 3 çeşit düşünmüyorum.
Menü güzel ya. Beğenmediniz mi? Anadolu mutfağından dem vurmuştu dün
Menü
Menüyü beğenmediklerinden değil.
zaten.
Şu an oy puan vermemek için nereden kırabiliriz şeyleri bu.
Daha çorbamıza başlamadan puan kaygıları <laughs> başladı.
Hayır.
Ben anlamadım.
Başlayacak tabii. Şu an niye eleştiriyorsunuz? Puan kaygısı.
ben eleştirmedim. Zuhal Hanım'ın sorduğu soruya cevap verdim sadece.
Eleştirmek için de geliyoruz zaten buraya.
Menü...
Ayrıca eleştirilmesi.
Eleştirmek ama olan var, olmayan var. Şimdi olan bir şeye de
Bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl buldun Vedat menüyü?
Yıldız Hanım yine çorbanızda benimkisi gibi bir
Menüyü yani çok ağır buldum aslında çünkü
Ağır.
yaptırım.
bu arada topalak çorbasıydı bu sanırım.
Evet.
Topalak çorbasının içinde normalde kıyılmış et,
hayır.
köftelik bulgurla beraber yapılmış köfte ve aynı zamanda içerisinde irmik olan, aynı
İrmik, bulgur.
İrmik var zaten.
zamanda nohut olan salçalı bir çorba olması.
O başka bir sürü çeşit topalak çorbası var.
Yöre yöre değişiyor topalak.
Yöre yöre değişir.
O zaman yöresini yazsaydınız.
Hangi yöreye ait peki?
Bu her yörede de
Merak
Yöresini yazsaydınız.
yapılır yani bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz böyle bir ile mahsus değil. Bu her yörede yapılır bu topalak çorbası.
Bu topalaktan çok lebeniye gibi olmuş sanki.
yani benim
Lebeniye nohutlusu oluyor bunun. Orada bir parantez
Topalak,
Peki buyurun başlayalım abi.
açalım.
topalak bildiğim kadarıyla topalak da nohutlu oluyor.
Lebeniye bunun nohutlu olanı oluyor. Hayır.
Nasıl hayır?
Lebeniye nohutlusu bunun. Onu ondan ayıran o zaten.
Kaç tane şey var, köfte var tabaklarınızda?
Saymadım ya. Bir dahaki sefere lütfen sayarım.
Size sormadım zaten, diğer arkadaşlara sordum. Bende 3 tane vardı, hiç yemedim.
Tamam, ekleyebilirim. Var yani devamı. Devamı var. Hani bahane arıyorsanız.
Yani standart olarak bu şekilde mi servis etti yoksa sadece bana mı bu şekilde geldi?
Yani
Onu merak ediyorum.
Devamı var. Çok yaptım.
kase başı kaç köfte mi düşüyor diyorsun?
Ben
Porsiyon sorunu işte.
Evet, onu soruyorum. Porsiyon dağılımını soruyorum.
Devamı var. Hani onu bahane.
Peki bende de 3 tane var çok merak
Devamlı olup olmaması değil.
Tamam,
ediyorsan.
Bende 6 tane var.
devamı var.
Bir tanesini yedim. Şu an 5 tane.
6 mı?
Evet, 6 tane var.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bu topalak çorbası değil hanımefendi.
Bu
evet
Evet. Bu
topalak çorbası.
bu
Bu topalak çorbası, bu
topalak çorbası değil.
kesinlikle topalak çorbası değil.
etli, kıymalı, köfteli yoğurt çorbası. Topalak çorbası için
Evet.
Neyli neyli çorba?
etli, kıymalı, köfteli, hani o sınıflandırabileceğimiz bir çorba.
Hayır, bu topalak çorbası. Siz şu an kulp uydurmak için başka başka sıfatlara koyuyorsunuz.
Çünkü hayır. Hayır. Ben eğer bir konuşabilirsem
İzleyiciler de bunu izleyecek. Altına çok güzel yorumlarını bekliyorum izleyicilerin.
siz de yorumları beğenirsiniz o zaman.
Bu bizim, evet beğenirim. Hepsini tek tek beğeneceğim.
Tek tek bakın beğenin.
Bu bizim Anadolu'da, köyde anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı anam babam usulü topalak çorbasıdır.
Benimle ayrıca bir şey söyleyebilir miyim? Anneannenizin yaptığı çorba bu değildir hanımefendi. Emin olabilirsiniz.
Bu lebeniye çorbası.
İzleyicilerimizden gerçekten bunun topalak çorbası olduğunu altına yorum yazacaklar. O zaman ne diyeceksiniz çok merak ediyorum.
Hanımefendi
Yemekteyiz Instagram hesabı tv8başvuru.com'a en başvurularınızı yapın 50.000 TL ve bu topalak mı değil mi onu da yazın.
Altına da lütfen yorumlarınızı yazarsanız topalağın ne demek olduğunu bilmeyenlere de bir açıklamış oluruz.
Biraz şey olacak, geç olacak. Peki.
Hanımefendi çok özür dilerim.
Tabii.
Topalak çorbası. Bugün arama motoruna da girin.
Biz arama motoruyla yapmıyoruz. Bu köyde annelerimiz, anneannelerimiz arama motoruyla yapmıyor.
O zaman topalak demeseydiniz hanımefendi, kusura
Şimdi sizin
Topalak ama adı.
bakmayın yani.
köyde yapmış olduğunuz anam
Topalak demeseydin. Bu topalak çok,
Topalak, çünkü
babam usulü
çok özür dilerim.
topalak ne demek?
dediğiniz.
Bunlar top. Bak bu köfteler top ya.
O zaman öyle bir şey yok hanımefendi.
Oradan geliyor bunun topalaklığı.
Öyle bir şey yok.
Tabii öyle bir şey.
Öyle bir
O zaman
Öyle bir şey.
şey yok. Hayır,
her içinde yuvarlak
Siz
olmaz öyle bir şey. Onu kabul edemem.
olan topalak çorbası
evet topalak
Ben bunu eksik...
olması gerekiyor.
Şimdi
çorbası. Topalak demek. Bu topalak bu demek.
Hayır, ben bunu eksik menüye bile değerlendiririm.
Eksik menüye değerlendiremezsiniz.
Efendim?
Evet, eksik menüye bile değerlendiririm çünkü
Kesinlikle eksik menüye
Neye dayanarak?
nohutu yok, nohutu
siz
nohutu yok,
yok,
puan, bunda
Nohutu yok diye.
nohutu yok.
nohut olmaz.
Evet.
bulguru yok, rengi bu
Yok.
Tek
Nohutu yok.
değil.
İrmik var içinde.
tek lütfen.
Bulgur girmez topalak çorbası.
Et olur. Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir kere topalak çorbasında siz nasıl pişirdiniz bunu?
Köftesi bulgurdan olmalı topalağın.
Pirincini kaynattım,
İrmik.
Çok özür dilerim.
pirincini kaynattım, köftesini yuvarladım, içine attım. Sonra yoğurtlu, yumurtalı meyanesini hazırladım.
Sizin yaptığınız meyaneli yoğurtlu köfte çorbası diyelim biz buna.
Öyle bir çorba yok.
Evet, aynen.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Meyaneli, köfteli, yoğurtlu, şey, hayır öyle bir şey yok.
Ben tarif edebilir miyim topalak çorbasını?
Şimdi şöyle bir durum.
Topalak çorbasını ben tarif edebilir miyim?
Edemezsiniz. Kendi masanızda edin.
Ederim çünkü niye ederim?
Peki tariflere geçmeden bir şu beğenileri, yorumları da nasıl buldun Vedat?
Bu önümdeki değil.
Yani öncelikle bu kesinlikle topalak çorbası değil. Hani bunu arkadaşların yorumlarına dayanarak değil, bunu daha önce içmiş, evet daha önce içmiş ve buraya da araştırarak gelmiş biri olarak söylüyorum.
İçtin mi?
İçerisinde nohut, köftelik bulgur, irmikle beraber harmanlanmış
İrmik var zaten.
Hazırlanmış toplar.
bir köfte,
Nohutla eti zaten beraber pişer ikisi de.
Evet, pişirmiş var.
İrmik var zaten.
pirinç, özür dilerim konuşabilirsem ben sevinirim. İçerisinde pirinç olmaması gerekiyor ve salçalı bir çorba olması gerekiyor.
Pirinçli ol. Hayır, işte sizin bahsettiğiniz başka.
Kıyılmış et olması gerekiyor.
Sizinki analı kızlının öbür türlü hali.
Peki.
Bu o topalaktan değil.
Topalak türevlerine bir bakalım. Arkadaşlarımız baksınlar. Evet, beğendin mi peki?
Yani topalak çorbası dışında da değerlendirdiğim zaman çorbayı ne yazık ki beğenemedim. Çok ağır geldi bana. Yağından kaynaklı olabilir veya kullandığınız kıymadan kaynaklı olabilir.
Ayçiçek yağı koydum yani.
Yani
Yağından ne ağırlık gelebilir? Ayçiçek yağıyla yapılır.
beğenemedim ben, üzgünüm.
Tereyağıyla yapılmadı ki ağırlık gel.
Yıldız?
Şimdi çorbayı topalak çorbası olarak mı yoksa köfteli
Buyurun.
yoğurt çorbası olarak mı
Topalak çorbası olarak değerlendir.
Topalak çorbası bu.
Öyle yazmış, öyle değerlendirecek.
değerlendireceğiz?
Siz
Topalak
O zaman
ısrarla
çorbası olarak değerlendirecek değil.
bu topalak çorbası değil.
Değil.
olmadığını
Peki,
Bu topalak çorbası
ısrarla...
nasıl buldun
değil.
Hayır, bu topalak çorbası.
çorbayı? Oraya birazdan geleceğim.
Biraz içerisine koymuş olduğu pirinç çok yoğun. Ama pişmiş pirinçler, pişmemiş değil. Kıvam olarak da akıcı, yani öyle çok koyu mama kıvamında falan değil. Köfteleri yani porsiyon olarak ayarlayamamış zaten.
Siz değerlendirecek misiniz bu çorbayı? Ben değerlendirmeye almayı düşünmüyorum da.
Evet.
O
Ne demek
Çünkü bu
ne demek?
Ya
topalak
değerlendirmeye almak istemiyorum?
çünkü topalak çorbası değil Zuhal Hanım.
çorbası değil. Bu topalak çorbası
Topalak çorbası bu.
Evet, kesinlikle
Kusura bakmayın
nohut yok.
değil.
Hayır, siz şu an tamamen
hanımefendi. Hayır.
Bulgurdan köfte yok.
bahane arıyorsunuz.
Hayır.
Bahane falan
Öyle bir şey yok. Bu
Yani bir saniye,
aramıyoruz.
topalak çorbası.
sizin iddianız eksik menüye gireceğini mi?
Bu eksik mi hanımefendi?
Evet, bu orijinal bir topalak çorbası değil.
Zuhal Hanım eksik menü bu.
Nasıl
Kesinlikle değil.
Zaten ekip
eksik menü? Bu topalak çorbası bu.
Bu kadar kişi yanlış mı söylüyor
baksın.
Tamam, bu kadar kişi yanlış
hanımefendi?
Peki.
söylüyor çünkü puan vermemek için bunun altına gelecek yorumlar.
Serhat Şef'i bir arayabilir miyiz?
Bunun altına gelecek yorumlar.
Evet, seni de dinleyeyim Seda.
Şimdi öncelikle topalak çorbası iki çeşit oluyor diye biliyorum ben. Yoğurtlusu ve salçalısı.
O da yoğurtlusunu yapmış.
Ama dediğim gibi yani nohut olmalı, yani olması gerekiyordu.
Olmuyor işte. Bunda nohut yok.
Şimdi hem Serhat Şef'e
Burada
Pirinç
danıştık hem de Adana'da da bu şekilde yaptığını öğrendik Adanalıların. Evet, dediğiniz gibi bulgurlu köfteli, efendim nohutlu da yapılır ama yöre yöre değişiyor. Başında da söyledi.
Bunun belki 80 tane çeşidi var yani bunun.
Yani çok tartışıldı. Başka yemeklerde de yaşadık. Zaten hiç merak etmeyin. Eksik bir malzeme oldu. Daha geçen hafta bunu taze taze yaşadık. Maalesef bir yarışmacımız söylediğinin aksine bir şekilde yaptığı için, daha doğrusu olması gereken temel maddelerden bir tanesi koymadığı için eksik menüye girdi. Zaten biz bunu Haydar'da bile izlemişsinizdir. Peynir koymadığı için eksiğe soktuk. Zaten biz kimseye haksızlık olmaması için araştırıyoruz. Serhat Şef'le de konuşuldu. Evet, yöre yöre değişiklik gösteriyor mu? Bu şekilde yapılanı da olduğunu söyledi. Senin dediğin gibi yoğurtlusu var, salçalısı var.
Teşekkür ediyorum.
Biz hepimiz salçalısını biliyoruz,
Evet, ben onu
Böylelikle
nohutlusunu biliyoruz.
biliyorum.
teziniz çökmüş oldu. Buradan puan kıramayacak.
Yok, bu tezi çökmüş olmuyor.
Evet, çökmüş oldu.
Ama şimdi genel olarak bakıldığında da tariflerde direkt öbür türlüsü
Evet.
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 çıktığı için.
En bilineni o hanımefendi, İrem Hanım.
Ama böyle yapılan da var. Tamam. O siz onu biliyorsunuz.
Peki, beğendin mi Seda?
Evet, ben onu biliyorum.
yarım kaldı, devam edeyim. Nohutlu nohutsuzu da mevcut aslında ama arkadaştan şöyle bir şey beklerdim o zaman.
Evet.
Madem bu kadar yöre yöre değişen bir çorba türünü yapıyorsanız en azından menüye onu belirtebilirdiniz.
Evet, bakın burada hep sıkıntı yaşıyoruz.
Mesela Adana usulü.
Siz de yaşıyorsunuz şimdi. Yani aynen geçen hafta da aynı şeyi yaşadık.
Eğer öyle
O zaman ağzımızı açmazdık Zuhal Hanım.
Heh.
Adana usulü derdik, kabul ederdik.
Geçen hafta da aynı şeyi, aynı konuşmaları yaptık yine. Yani belirtseydin dedik senin kendi usulün. İşte Ahmet'in, Mehmet'in topalağı, işte Adana'nın
Evet, İrem'in topalak çorbası.
Adana.
topalak çorbası, bilmem neyin şusu busu. Mesela buğday aşı, ayran aşı çorbasında da kimi bulgur koyar, aman nohut koyar, kimi mercimek koyar, kimi mısır koyar.
Zuhal Topal.
Yöre yöre değişir. Bazıları işte onun yarmasını farklı şekillerde kullanır. Yani onun için böyle bir çorba var dedi şefimiz de. Onaylamasa zaten ben direkt söylerim. Siz söylemeden ben söylerim bu topalak değil diye. Peki beğendin mi?
Ya açıkçası kıvamı evet çok katı değil ama yani işte diyelim.
Evet diyorsun. Sen beğenmiş miydin bu arada?
Ben beğendim demedim çünkü benim beklediğim beklentim bu değildi kesinlikle. Ben yoğurt çorbası olarak değerlendirsem ben
Evet, şimdi bilindik lezzetlerde bunları belirtin ki bu tür sıkıntıları yaşamayın. Yani herkesin topalak çorbasını bildiğinden yola çıkarak ya da araştıracağından yola çıkarak bunların önünü kesmek için bu tür tartışmalara yaşanmaması için senin bunu önceden söylemen lazımdı.
Yayla
Arkadaşlar siz böyle biliyorsunuz ama ben Adana'da doğdum, büyüdüm, orada böyle yaparız. Ve ben de arkadaşlara belirttim, Adana usulü topalak veya bilmem ne, anneannemin usulü. Anneannemin topalağı desen gene kimse bir şey diyemez. Eline sağlık diyelim, artık ara yemeklere geçelim. Bu arada tadı güzel.
Tamam.
Yani bir kesilme yok.
yoğurt çorbası olarak güzel Zuhal Hanım.
Köfteli yoğurt çorbası olarak güzel.
yani yoğurt yayla çorbasını yani
Evet.
Evet, yayla çorbası. Köfteli yayla
andırıyor. Hani topalak
Yani sonuç itibariyle bence lezzeti kötü değil.
çorbası.
Kıvamında da bir sıkıntı yok. Sadece bu köfteleri gene bilmiyorum onun yöresinde mi daha küçük tutabilirdi. Bana biraz büyük geldi köfteleri.
Evet, bir iri köfteleri.
Ama tatsız bir çorba değil, kıvamsız bir çorba değil.
pirinçleri de zaten.
Kıvamı, tadı, tuzu bence yerinde. Sadece köfteleri bana büyük geldi. Pirinç oranı da güzel.
İyi ayarlamış yoğurdunu falan. Lezzetli, lezzetsiz değil ama dediğiniz gibi çok tescillenmiş ve bilindik yemeklerde, özellikle yöresel yemeklerde bu tür sıkıntılar hep yaşıyoruz.
Onu görmek istiyor insan. Evet.
İnsanların, yarışmacıların bunları artık biliyor olması lazım. Öngörüp ona göre isim yazdırmaları lazım. Ki böyle hem siz çok şeyde kalıyorsunuz.
Kesinlikle doğru.
Muallak.
Haklısınız, bu bir yarışma tabii ki.
Bir de
Şimdi ben de beklenti içine giriyorum Zuhal Hanım.
Kontrpiyede kalıyoruz biz de.
Topalak çorbası diyorum, nohut olacak diyorum, et olacak diyorum, düdüklüde pişecek diyorum, şu
Tabii topalak deyince bildiğiniz nohutlu tabii.
evet.
olacak, bu olacak diyorum.
Evet, aşamalarıyla değerlendiriyoruz.
Geliyorum yoğurt çorbası.